Ne öğrendi söyle.
Bora'nın Ecmel'in oğlu olduğunu, Cihan Deniz'in de Ecmel'in torunu olduğunu.
Susacaksın.
O gün koydunuz ya beni hamile halimle kapının önüne. Şimdi de Alya gidecek bu konaktan.
Mezara yollayacağım onu.
İçimde
Mezara!
bir şey kanıyor, keskin bir vedanın yarası sızlıyor.
Ellerinle sana cehennem kazmaya geldim sadaka.
Yüzümde
Nariye söyle evlenmesin çabuk.
bir şey soluyor, aynı değil umudum, rengin kayboluyor.
Cihan'ım bitti.
Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor, bıraktım.
Sen benim yanımda ol. Ben dünyayı karşıma alırım Alya. Yapma, gitme.